Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bisküvi pastası yapıyorum. Bunun videosunu çekiyorum. Burada bir su bardağından bir parmak eksik şekerimiz var. Tenceremize alıyoruz. Buradan 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, mısır nişastası alıyorum. 2 yemek kaşığı silme unumuz var. Bunu da tenceremize aldık. 3 yemek kaşığı kakaomuzu alıyoruz. 1, 2, 3. 3 yemek kaşığı. Burada da 800 gram sütümüz var. Köy sütü. Bir pakette vanilyamız olacak. Bir yemek kaşığı tereyağımız olacak. Şimdi bunu bir karıştıralım. Sütümüzü de ilave edelim. Ocağımıza alalım. Şimdi bunu pişiriyorum ve pastamızın yapımına devam ediyoruz. Kakaolu sosumuz pişti. Bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum. Bir çay bardağı çikolata ekliyorum, damla çikolata. Bunun erimesini sağlıyorum. Çikolata ekleyince daha bir güzel oluyor. Sosumuz hazır. Burada 2 pakete yakın petibör bisküvimiz var. Şimdi pastamızı yapıyoruz. Bisküvimizi diziyorum. Orta büyüklükte bir borcam kullanıyorum.
Bisküvimizi tekrar ikinci katını diziyoruz. Tekrar sosumuzdan, çikolatalı sosumuzdan bisküvimizin üzerine alıyoruz. Bastırdıkça yayılacaktır. Şimdi tekrar Hindistan cevizi ilave edeceğim bir katına. Tekrar bisküvilerimizi düzgün bir şekilde yerleştireceğiz.
Sosumuzdan aldık. Tekrar düzeltiyoruz. Çok güzel, çok kolay bir tarif ve çok lezzetli oluyor. Ve çocuklar bayılıyor, çok seviyorlar. Büyükler de seviyor. Gayet güzel, kolay bir pratik bir tarif. Tekrar Hindistan cevizi bir kat daha diziyorum. Bununla beraber 2 paket petibör bisküvi kullanmış oluyorum. Son katımızdı bu. 4 kat yaptık. Şimdi sosumuzu tamamını ilave ediyorum. Pastamız 4 kat oldu. Sosumuzun tamamını pastamızın üzerine yerleştirdik. Burada bir çay bardağı kavrulmuş çekilmiş fındığımız var. Bunu da üzerine ilave ediyorum. Ve harika güzel bir tat. Çok güzel bir pasta oldu.
Pastamızı 2-3 saat buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra dilimleyeceğim. Bisküvi pastamız dinlendi. Buzdolabından çıkarttık. Şimdi dilimleyeceğim. Gayet de güzel oldu. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi harika, çok çok güzel oldu. Bisküvi pastamız çok güzel oldu. Şahane görünüyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşıp yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Abone olunuz lütfen kanalıma. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.